42 sınavının bir bilgilendirmesini ve simülasyonunu yapacağım. 42 sınavına ilk olarak giriş yapabilmeniz için ilk önce bilgisayarı sınav modunda açmanız lazım. Kilit ekranında, yani bilgisayarın ilk giriş ekranında login ve şifre olarak exam exam yazmanız lazım. Login ve şifrenizi. Daha sonra sisteme girdikten sonra sınav modunda açmış oluyorsunuz bilgisayarı. Daha sonra ilk olarak sınav terminalini açmanız lazım. Bunun için exam shell komutunu kullanıyoruz. Exam shell komutunu yazıp enter'a bastıktan sonra sizden kullanıcı adınız, intra kullanıcı adınız ve şifrenizi yazmanız lazım. Daha sonra bunları yazdıktan sonra siz doğrudan sınava yönlendirecektir. Onaylamanız gereken şeyler varsa onları onaylayacaksınızdır. Şu tuşa basın ve enterlayın gibisinden. Genelde Y ya da yes'tir. O tarz şeylerdir. Daha sonra bu ekranda ilgili random bir tane soru gelecektir size. Bu sınav terminalini aslında daha çok grade me komutunu yazmak için kullanacağız. Bu komut sınavı kodlamayı hallettikten sonra, sisteme pushladıktan sonra sorumuzu grade me ile kendimizi değerlendirmemiz lazım. Grade me komutuyla sınavı değerlendiriyoruz. Soruyu değerlendiriyoruz. O yüzden bu muhakkak ki açık kalmalı ve sakın ha kapatmayın sınav terminalini. Sakın ha. Daha sonra ikinci bir terminal açmanız lazım. İkinci terminalde sınav terminalinde değil de soruyu daha açık ve net şekilde görebilmek için ben ikinci bir terminal açıyorum. Ls diyorsunuz. Genelde bir subject klasörü exam altında. Exam adı altında bir tane klasör olur ya da exam ile alakalı bir klasör var, illaki vardır. Büyük ihtimal home dizinde sınavda da. Onu görürsünüz büyük ihtimal. Adı başka olabilir. Emin değilim şu an. Ama muhakkak ki bir rendo ve subjectlerle alakalı. Rendo kesin olur. Subject ya da subjects adı altında da bir tane klasör olur. Subject'in altına da sınavın sorusu olur. Subject nokta bilmem txt olarak. Bu dili değişebilir. N, T, R, F, R artık bir sürü dilde destekleyecek şekilde. Burada uygun dili bulup cat'le ilgili subject'i basmanız lazım. Cat'le bastık gördüğünüz gibi. Daha sonra temizleme clear atıp tekrardan bu şekilde soruyu cat'le basabilirsiniz. Cd ile subject'e gittim. İlgili txt dosyasını cat ile bastım. Daha sonra üçüncü bir terminal açacaksınız. Bu üçüncü terminalde sınavı çözeceğiniz terminaldir. Kayıt devam ediyor mu bakayım. Tamam.
Bu terminalde de Rendo'yu bulmanız lazım. Çünkü sınavı biz bunun içinde yapacağız. Soruyu Rendo'nun içinde yapacağız. Bizden beklenenler neymiş? Assignment name. Bu aslında oluşturacağımız klasördür. Klasör adıdır. Bu only a nokta only a sadece bak. Nokta c'si yok. Only a sadece. Bu sınav dizinimiz ya da sınav klasörümüz diyebiliriz soru için. Bu soru için. Mkdir only a, her soru geldiğinde bu şekilde her soru için mkdir ile oluşturup cd ile içine gidip ilgili expected files'ları oluşturup çözmeniz, kodlamanız gerekecek. Mkdir only a. Daha sonra bunun içine girdim. İçine girmem gerekiyor, pardon. Mkdir only a ile oluşturdum. Ls çekeyim. Bakın, only a oluşmuş. Daha sonra cd diyerek only a'nın içine gidiyorum. Şu an only a'nın içindeyim. İçi boş. Gördüğünüz gibi ls çektim. Şimdi benden beklenen dosyaları oluşturmam lazım. Bunun için de touch ile oluşturabilirsiniz. Only a.c. Burada aslında dikkat edin. Assignment name ve expected files'ın alt tiresinden noktasına kadar her şeyini doğru yazın. Yani bir şey, çok ufak bir şey eksik yazdığında, yanlış yazdığınızda sınavınız asla değerlendirilmez. Touch'la oluşturabilirsiniz. Ya da Vim'le doğrudan oluşturabilirsiniz. Vim only a.c dersiniz. Vim'le içine girersiniz. İçine girdikten sonra kaydet çık yaparak o şekilde de oluşturabilirsiniz. Şu an oluştu. Zaten benim Vim'le bunun içine girmem lazım. Only a.c'nin. Vim'le bunun içine giriyorum. Vim'in kullanımı da basit. i'ye basınca insert modu, artık yazma moduna geçiyorsunuz. ESC'ye basınca insert modundan çıkıyorsunuz. Shift ve iki noktaya basınca da altta şu şekilde bir komut şeyi açılıyor. Satır açılıyor. Write and Q kaydet ve çık. Q ünlem kaydetmeden çık. Vesaire vesaire. O şekilde. Şimdi bizde sorudan ne istiyor? Insert moda geçtim. Program yaz diyor. Program yaz diyorsa muhakkak ki bir tane main yazmanız lazım. Main. Yani program yaz diyorsa main yazmanız lazım. Yani bir çıktı vermesi lazım. Program olabilmesi için yazdığınız kodun çıktı vermesi lazım. Exe ya da nokta exe ya da nokta out olarak. Linux'ta çalıştığınız için nokta out olarak bir çıktı verecektir. Program yazın demiyorsa, şu ibare yoksa o zaman size bir fonksiyon vermiştir. Fonksiyon prototipi vermiştir. Onu yazmanız kafidir sadece. Şimdi main yaz diyor. Return 0 dedim.
Daha sonra ne diyor? Sadece soruda ne diyorsa sadece onu yapın. Write a program that display A character on the standard. Diyor ki standart çıktıda bir A karakterini görmek istiyorum diyor. O zaman new line falan da istemiyor. Sadece standart çıktıya, pardon, A karakterini ver diyor. Yapmanız gereken sadece bu. Standart çıktıya sadece A karakterini ver. Yani buraya new line falan yazmana da gerek yok. Soruda ne diyorsa onu harfiyen yapmanız lazım. Include stdio h yes. Burada zaten bazen testler de olur. Yapmanız gereken. Onları bu programda yok. Sadece A karakterini standart çıktıya vermemiz gerek söylüyor. Yazmamız söylüyor. O yüzden pardon, kütüphaneleri doğru yazın. Unstd.h kütüphaneleri de doğru yazmanız lazım. Zaten derlerken fark edersiniz. Unstd.h kütüphanesini kaydettim. Sadece A karakterini bas diyor. Öyle yaptım. Şu an her şey doğru gibi. ESC'ye bastım. Write and Q dedim. Aşağı ESC bastım. Shift 2 nokta 2 üst üste 2 nokta write Q dedim. Çıktım. Daha sonra cat'le only'ın içine bakabilirsiniz. Doğru yazmışım yazmamışım mı diye. Daha sonra atmadan önce bir derleyin. GCC only A deyin. Derlendi. Daha sonra büyük ihtimal çıktıyı vermiştir buraya. Aynen. Atmadan önce, sınavı pushlamadan önce sizden belli dosyalar bekliyor ya sadece. O yüzden a.out'u silin derim. Silmelisiniz de bence. A.out'u silin. Eğer write program değil de sizden sadece fonksiyon yazmanız isteniyorsa ama siz o yazdığınız fonksiyonu test etmek için bir main yazmanız gerekiyorsa daha sonra atarken de o main'i silmeyi unutmayın. Bunlar yapılan hatalar aslında. O yüzden söylüyorum. Burada program yazın dediği için zaten doğrudan main yazıyoruz. Ama program yazın demiyorsa, fonksiyon yazın diyorsa ve o fonksiyonu test etmek için ilgili C dosyasının içine bir main yazdıysanız atarken o main'i silin. Burada da mesela a.out test ettim, derledim. A.out aldım. Şimdi onu deneyelim. Daha sonra silelim. Atarken sorun çıkarmasın bize. Bakalım. Gördüğünüz gibi A çıktısını verdi. New lines'ız filan. Clearladım. Tamam. Çalışıyor dedim program. Hiçbir sorun yok. Şimdi ben hangi dizindeyim? Only A dizinindeyim. Burada A.out'u silmem lazım. Dediğim gibi. Bakalım silinmiş mi? Silinmiş. Eğer silinmezse rm komutuyla rm force ya da zorlayarak sil gibi bir komut olması lazım. O şekilde silebilirsiniz.
Zorlayarak silebilirsiniz. Normal silmezse rm komutuyla. Şu an sadece only A var. Ama benim bu dizinde sınavı göndereceğim dizin only A dizinin içi değil, rendo dizini olması lazım. O yüzden cd 2 nokta diyerek rendo dizine döndüm. Şu an ben rendo dizinindeyim. Exam rendo dizinindeyim. Ve onun içinde only A dizinim var. Onun içinde de only a.c dosyam var. Ben rendo dizinindeyken only A klasörünü göndereceğim sisteme. Ne diyeceğim? Git add nokta diyeceğim. Daha sonra git commit -m diyeceğim. Daha sonra buraya sallamasyon bir şeyler yazabilirsiniz. Test, ilk commit vesaire diyeceğim. Daha sonra git push diyeceğim ve göndereceğim. Burada dediğim gibi çok önemli. Rendo dizinine dönmeniz, rendo dizinin altındayken only a dizinini, only a.c değil, only a'yı git add, git commit -m, git push diyerek sisteme göndermeniz lazım. Artık sisteme gönderdiğinizden eminseniz grade me diyerek kendinizi değerlendireceksiniz. Aslında bu kadar basit. Ne yaptık? Sınav terminalini grade me komut için kullanacağımızı söyledim. Soruyu temiz bir şekilde görmek için cd subject'e gittim. Cat'te txt dosyasını bastım. Rendo klasöründe çalışmam gerektiğini söyledim. Mkdir ile AFA'yı oluşturduk. Daha sonra bu AFA'nın içine, pardon, AFA demişim. Bu only A'ydı. Mkdir ile only A'yı oluşturduk. Daha sonra only A'nın içine gittik. Daha sonra ne yaptık? Only A.c'yi touch'la oluşturduk. Ya da Vim'le de oluşturabilirsiniz dedim only A'yı. Vim'le zaten illaki içine girmeniz lazım C dosyasının. Write a program diyorsa dediğim gibi main yazmanız lazım. Demiyorsa fonksiyon prototipini yazmanız kafi. Pushlamada dediğim gibi rendo dizine gitmeniz. Rendo dizine gitmeniz ve only A dizinde çalıştığın için dediğim gibi cd 2 nokta diyerek, bakın only A'daydım, cd 2 nokta diyerek bir önceki dizine dönmeniz gerekiyor. Yani rendo dizine dönmeniz gerekiyor. Yani rendo'ya dön diyorum. Bu çok önemli çünkü. Yanlış pushlamayın. Yanlış şeyleri pushlamayın. Git add diyorsunuz. Nokta. Noktayı unutmayın. Git commit -m test demişim. Herhangi bir şey yazabilirsiniz bu tırnağın içine. Tırnakları da unutmayın. Sonra git push diyorsunuz. Sisteme gönderiyorsunuz. Sisteme gönderdikten sonra şu ilk açtığım sınav terminaline gelip grade me yazıyorsunuz. Ve gönderiyorsunuz enter'a basıp. Daha sonra değerlendiriyor. Bu kadar basit. Başka anlatacağım şey Dediğim gibi ilk kilit ekranında exam exam yazmayı unutmayın. Daha sonra terminalde exam shell yazın. Başka ne anlatabilirim düşünüyorum. Dediğim gibi burada assignment name'e ve expected files'ların isimlerine dikkat edin. Write a program diyorsa main yazın. Çıktı a.out çıktısını verecektir derledikten sonra. Sisteme pushlamadan önce onu silin. Daha sonra ne anlatabilirim? Bir tane de fonksiyon prototipinin ne olduğunu söyleyeyim. Mesela bir tane bulabilirsem bir tane soru bulayım. Prototipini verir yani. Ondan şüpheniz olmasın. Repeat alpha. Bir tane bulalım. Strcpy aynen bu olur. Mesela bunu da sadece main yazmış ama bunu gönderme demiş aşağıdakini. Çünkü subject'ini açarsak strcpy'nin gördüğünüz gibi program yazın demiyor. Sadece bir prototip vermiş ve o prototipi yazmanız yeterli. Yani sadece şunu yazmanız yeterli. Ama sınav esnasında programı test etmeniz gerekirse, yazdığınız fonksiyonu test etmeniz gerekirse daha doğrusu main yazmanız gerekebilir şu şekilde. Ama bunu daha sonra silin. Sonra değerlendirirken yanlış olmasın. Dediğim gibi a.out'u da silmeyi unutmayın gönderirken. Başka ne diyebilirim? Terminalde sorun çıkabilme ihtimali. Terminal açarken de bazen sorunlar çıkabiliyor. ZSH ya da 5 terminallere ikisinden birinde sorun çıkabiliyor bazen. Çıkmayabilir. O zaman terminaller arası geçiş yapmanız gerekebilir. ZSH ya da 5'e geçmeniz gerekebilir. Onun dışında ne diyebilirim başka? Şu an aklıma gelmedi. Bu şekilde aslında sınava sistemi.